Evet Tuna Bey, yine tezahüratı siz aldınız.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet Tuna Bey, yine e, aynı şekilde sizin gayrimenkul sektörüne giriş hikayenizle bir başlangıç yapalım. Hikayemiz nasıl başladı?
Benim gayrimenkul sektörüne giriş hikayem aslında Yiğit Türkkan'ın, Sayın Broker'ımın tavsiyesi üzerine oldu. Eskiden beri arkadaşımdır. Ondan dolayı yaptığı başarıları, işlemleri vesaire gördükten sonra, hayatındaki değişiklikleri daha doğrusu gördükten sonra ve ofisini açarken yine bir istişaremiz sonucunda hadi başlayalım dedi. O şekilde başlamadık biz. Ondan sonra biraz düşündüm aslında. Eşimin de desteğiyle, Yiğit Türkkan ve yine brokerım olan Serkan Günar'ın da desteğiyle bayağı bir ilerleyebileceğime inandım. Pes etmeyi de düşünmüyorum. Devam edeceğiz.
Harika. Peki e, size şunu sormak istiyorum. Şimdi tabii ki hani bugün paneldeyiz, aslında başarıyı konuşuyoruz. Bugün eğer bir e, başarı öyküsü konuşabiliyorsak, anlatabiliyorsak, sizce e, hani karakter olarak e, siz de e, hangi özellikleri barındırıyorsunuz ki e, bu öyküde hani pes etmeden yaklaşık iki yıldır sanırım sektördesiniz.
Evet.
E, dolayısıyla yol aldınız. Biraz da böyle bundan bahsetmenizi rica edeceğim.
Burada yine Yiğit Türkkan ve Serkan Günar'ın desteği olmasaydı ve ekip arkadaşlarımızın desteği olmasaydı belki biraz zorlan, zorlanabilirdim. Her zorlandığım yerde bir el attılar. Allah razı olsun. Gerçekten başarılılar bu konuda. İyiler. Özellikle Serkan Günar'la onun aslında bölgeyle, bölgeye hakim olmasıyla Yiğit Türkkan biraz da
Bölge uzmanlığı aslında yaptığınızı biliyorum.
tabii.
Cevizli sanırım bölgeniz, değil mi?
Evet, bölgem Cevizli. Cevizli bölgesinde çalışıyorum aktif olarak. O eski Yiğit Türkkan'ın bölgesidir aslında. Bana o bıraktı. Şu anda ben de elimden geleni yapıyorum.
Size emanet aslında, emanet bir bölge.
Yine aynı şekilde. Evet. Bayağı şu anda orada zaten hangi kapıyı çalsak illaki brokerlarım tanınıyor. Onların yine her zamanki gibi desteğiyle ilerliyorum. Yani onlar olmasaydı belki de daha fazla zorlanabilirdim.
Ektiği tohumlar.
Ama tabii ki de kendi başarılarım da, kendi aslında pes etmemem, sürekli takip etmem, insanların peşinden koşmam,
Elbette. Mesela bununla ilgili var mı birkaç böyle yaşanmış örnek, hani pes etmediğinize dair e, var mıdır böyle zihninizde, müşterilerinizle olan diyaloglarınızda? Ne yaparsınız mesela? Sınırınız nedir pes etmemede?
takibi bırakmam kesinlikle. Uğraşırım. Yani bazen bazı konularda maddiyat değil, başarı da, o işlemi bitirmek de önemli.
Hı hı.
Yani maddiyatı bir yana bırakıp ilk başta maddiyatı daha doğrusu unutup direkt başarıya odaklanırım. Yani o işlemi bitirmem gerekiyor.
İtici güç aslında biraz sizde başarı faktörü sanırım.
Evet. Evet.
Onun haricinde yani müşterilerim bazen fesheder. Yani olmayacak galiba der. Ben yine de uğraşırım, bir mücadele ederim. Elimden geleni yaparım. Olması için elimden geleni yaparım. Olur da zaten. İlla ki olur. İlla destek, desteklerle, ekip arkadaşlarımın desteğiyle illaki oldurmak için oldururuz biz onu yani.
Onu oldurmak için diyorsunuz. Peki bir de Fizbo aramalarında hani ağırlık verdiğinizi, Fizbo aramalarını sıklıkla yaptığınızı biliyorum. Fizbo yapmak isteyen danışmanlarımıza bu noktada işte Fizbo aramalarında elde ettiğiniz başarılar noktasında bazı böyle trik, hani püf noktası, ipuçları paylaşabilir misiniz?
Fizbo aramasında öncelikle yani otuz kırk gün içerisinde arama yapılır. Bunun çoğu da başarısız olur zaten.
Sizi zorlamıyor mu? Mesela gün içinde otuz kırk arama aslında iddialı bir rakam.
Ya her ilk başlarda her gün zorluyordu ama artık her gün yapacak kadar vakit bulamıyoruz tabii ki ama her yaptığımızda takip ediyorum, not alıyorum.
Hı hı.
Yani yüzüme telefon kapanıyor. Tekrar arıyorum onu. Daha gününde olmayabilir insanlar.
Ne diyorsunuz mesela?
O bu yüzden de her zaman aynı tepkiyi alamayabiliriz. Ben onu yani e, yetki alayım, dairenizi ben pazarlayayım olarak değil aslında. Ben size yardımcı olabilirim. Yani ben yetkiyi vermek istemiyorum, sizinle çalışmak istemiyorum dese bile olsun, önemli değil. Ben bir R P A hazırladım. O R P A'yı size göndereyim. En azından müşterilerinize sunarsınız, size yardımcı olur diyerek biraz daha onun tarafına geçmeye, ona daha bir dokunmaya çalışırım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra ofise davet eder, bir kahve ikram etmek isterim. Bu konuda da ısrarcı olurum. Zaten bu konuda mütevazı olamayacağım. Ofisimizin durumu belli. Yani ofisimizin içeriye giren kimsenin yetki vermeden çıkma ihtimali yok bizim ofisimizde. Kesinlikle bu konuda mütevazı olamayacağım. Serkan Günar ve Yiğit Türkan sağ olsun çok güzel bir ofis yaptılar bize ve ellerinden geleni de yapıyorlar. Sürekli üzerine koyuyorlar. Bu yüzden de ofise giren zaten kesinlikle bir tepki olarak siz emlakçı mısınız diyor. Aslında emlakçı olmadığımızı ofise girince anlıyor bizim.
Hı hı.
Yani bu takip kesinlikle önemli. Birebir dokunmak önemli ve ondan bir şey menfaat güderek değil, ona yardımcı olmak ve onun yanında olduğunu, onunla arkadaşlık kurmak, temas etmek istediğini hissettirdiğiniz zaman zaten insanlar da birazcık açılıyor ve bu konuda da çok fazla tecrübemiz oldu. Alıp işleme döndürdüğümüz işlemlerimiz oldu bu konularda.
Süper, harika. Peki mesela e, size de yine aynı soruyu yöneltsem, sizi müşterilerinize sorsak, e, Tuna Bey için müşterileriniz sizce neler söyler?
Pes etmem. Bazen yeter artık, hani yeter artık olmayacak galiba dedikleri sırada bile ben hala bir uğraşırım.
Yani uğraş veririm. Ben, benle memnun olmama ihtimalleri yok. Yani memnun olmayan gerçekten müşterim yok bu konuda. İlla ki verdiğim hizmetten memnun alır, memnun kalırlar.
Müşteri memnuniyeti. Harika, süper o halde.
Teşekkürler.
Peki yine birkaç böyle bir hızlı sorumuz var. Motivasyon mu, disiplin mi?
Kesinlikle disiplin.
Disiplin.
Disiplin çünkü ya motivasyon, bugün motivasyonum düşük olduğu zaman ben sahaya çıkmayacağım ama rakiplerim sahaya çıkacak. Böyle bir şansım yok. Disiplinim olduğu sürece zaten her gün motivasyonum düşük bile olsa çıkıp arka planda oluşan olayları unutup işe odaklanmam gerekir. E bunu zaten bir disiplin haline getirdiğimiz zaman da kesinlikle problem olmuyor.
Süper. Peki takım oyunu mu, bireysel çalışmak mı?
Portföy alana kadar bireysel, sonra paylaşıma açığız. Takım oyunu.
Harika. Peki Fizbo mu, bölge çalışması mı?
Öncelikle bölge çalışması. Çünkü bölgedeki insanlara birebir temas edip bölgedeki insanlara kendinizi tanıttığınız takdirde zaten bir yerden sonra portföy gelmeye de başlıyor. Fizbo'da biz ihtiyaç sahibi gibi gidiyoruz. Ama bölge çalışmasında insanlara temas ettiğimiz için illaki herkesin bir gayrimenkul konuşacak birkaç sorusu oluyor. E, o sırada zaten portföy gelme ihtimali çok daha yüksek oluyor. Bölge çalışması aslında en önemli faktör bizim için.
Tamam, peki harika. Ben e, gerçekten teşekkür ediyorum bizimle paylaştığınız tüm bilgiler için.
Ben size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.